Ben Murat Salman. Bugün finansal geleceğimizi nasıl tasarlayabileceğimizi konuşacağız. Elimizdeki birikimi nasıl değerlendirebiliriz? Geleceğimizi nasıl daha güvenceli hale getirebiliriz? Bu sorular aslında bir tasarım sürecinin başlangıcı. Yatırım araçları, tıpkı bir sanatçının paletindeki renkler gibi, faizler, altın, döviz, hisse senetleri, dijital varlıklar. Bu videoda hangi yatırım araçlarının önümüzdeki dönemde öne çıkabileceğini ve nasıl bir finansal tasarım oluşturabileceğimizi keşfedeceğiz. Yatırım yapmak, sadece para kazanmak değil, aynı zamanda belirsizliklerle dolu bir dünyada kendimize güvenli bir liman inşa etmektir. Hazırsan, geleceğimizi tasarlamaya başlayalım. Finansal tasarımda en basit ve anlaşılır araçlardan biri, risksiz ve güvenli bir yatırım arayışında olanlar için ilk akla gelen çizgi, genellikle vadeli mevduat hesaplarıdır. Bu hesaplar, özellikle finansal piyasalara yeni adım atanlar için ideal bir başlangıç noktası sunar. Türkiye'de zaman zaman görülen yüksek faiz oranları, yatırımcılar için cazip bir seçenek oluşturdu. Bu durum, özellikle enflasyonun yüksek olduğu dönemlerde yatırımcıların ilgisini çekmektedir. Vadeli mevduat, önceden belirlenmiş belirli bir süre sonunda öngörülebilir ve sabit bir getiri sunar. Bu, yatırımcıların gelecekteki nakit akışlarını planlamalarına yardımcı olur ve içerdiği risk faktörü minimumdadır. Bu özelliği sayesinde riskten kaçınan yatırımcılar için ideal bir seçenektir. Özellikle kısa vadede, yani üç ay, altı ay gibi dönemlerde parasının değerini korumak ve güvende tutmak isteyenler için adeta bir sığınak işlevi görür, güvenli bir liman sunar. Dijital bankacılığın yaygınlaşmasıyla birlikte bankalar arası rekabet arttı. Bu da yatırımcılar için daha avantajlı faiz oranları anlamına gelebilir. Bu nedenle farklı bankaların tekliflerini dikkatlice karşılaştırmak büyük önem taşır. Ancak özellikle yüksek enflasyon ortamında yatırım kararlarını verirken asıl önemli olan reel getiridir, yani enflasyondan arındırılmış getiridir. Faiz oranı ilk bakışta yüksek görünse de, eğer enflasyon oranı bu faiz oranından daha yüksekse, maalesef alım gücünüz zamanla azalır, paranızın değeri düşer. Vadeli mevduat, yatırım portföyünüzün tamamını oluşturmasa da, özellikle piyasaların belirsiz olduğu dönemlerde, portföyünüzün bir kısmını güvende tutmak ve olası kayıpları önlemek için iyi bir temel, sağlam bir dayanak olabilir. Daha yüksek getiri potansiyeli sunan diğer yatırım araçlarına geçmeden önce, portföyünüzde bir çıpa görevi görebilir. İstikrar sağlayarak daha güvenli bir geçiş imkanı sunar. Unutmayın, tüm yumurtaları aynı sepete koymamak, yani yatırımları çeşitlendirmek, akıllı bir risk yönetiminin ve finansal başarının temelini oluşturur.
Şimdi insanlık tarihinin en eski yatırım aracı, altın. Altın, ekonomik krizlerde ve belirsizlikte güvenli liman olma özelliğini korur. Türkiye'de altın, hem yatırım hem de kültürel bir mirastır. Son dönemde küresel belirsizlikler altının değerini artırdı. Uzmanlar, bu trendin kısa vadede devam edeceğini öngörüyor. Altın, sabırla değer biriktirenler için uygundur. Hızlı kazanç peşinde koşanlar için değil. Fiziki altın, banka altın hesapları veya altın fonları gibi farklı yatırım yolları mevcut. Hangi yöntemi seçeceğiniz yatırım alışkanlıklarınıza bağlı. Altın, portföyünüzün sigortasıdır. Büyük fırtınalarda ayakta kalan bir çıpa görevi görür. Her gün değer kazanmasa da uzun vadede istikrar ve denge sağlar. Finansal tasarımınızda altına mutlaka bir yer ayırın. Şimdi dövize, yani dolar ve euroya bakalım. T L'nin değer kaybı ve enflasyon karşısında döviz, birikimleri korumak için sıkça tercih edilir. Kur korumalı mevduat gibi enstrümanlar dövize olan ilgiyi azaltmaya çalışsa da, enflasyonist baskı devam ettikçe döviz talebi sürüyor. Döviz yatırımı, bir sigorta poliçesi gibi düşünülmeli, zenginleşme aracı değil, korunma aracı. Döviz kurları, ekonomik ve siyasi gelişmelerden hızla etkilenebilir. Bu yüzden zamanlama çok kritiktir. Panikle yapılan işlemler genellikle zarar getirir. Portföyünüzde bir miktar döviz bulundurmak, enflasyona karşı kalkan olabilir. Ancak tüm portföyü dövize yatırmak risklidir. Dengeyi korumak önemli. Döviz, finansal tasarımınızda dikkatli kullanılması gereken güçlü bir renktir. Şimdi Borsa İstanbul'a, Türkiye'nin kalbinin attığı finans merkezine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Yani şirketlere ortak olma fikrine geçiyoruz. Bu, sadece bir yatırım değil, aynı zamanda bir şirketin geleceğine duyulan güvendir. Hisse senedi almak, bir şirketin büyüme potansiyeline yatırım yapmaktır. Bir şirketin büyümesine ve geleceğine ortak olmak, o şirketin başarısından pay almak anlamına gelir. Ortak olmak demektir. Bu ortaklık, uzun vadeli bir bakış açısıyla değerlenmelidir. iki bin yirmi beşte Borsa İstanbul'da, özellikle bazı sektörlerde belirgin hareketlilikler gözlemlendi. Toparlanma ve sektör ayrışması öne çıktı. Bazı sektörler diğerlerine göre daha hızlı bir büyüme gösterdi. Bankacılık, her zaman olduğu gibi ekonominin temel taşlarından biri olarak dikkat çekiyor. Savunma sanayi, stratejik önemi ve büyüme potansiyeliyle yatırımcıların ilgisini çekiyor. Ve teknoloji şirketleri, geleceğin dünyasına yön veren inovasyonlarıyla dikkat çekiyor. Ancak borsa, inişleri ve çıkışları olan dinamik bir ortamdır. Sabır, bilgi ve strateji gerektirir. Aceleci kararlar yerine bilinçli adımlar atmak önemlidir. Tüyo ile yatırım yapılmaz. Başkalarının söylediklerine değil, kendi araştırmalarınıza güvenin.
Şirketleri ve sektörleri araştırmak, yatırım yapmadan önce detaylı bir analiz yapmak şarttır. Sepet yapmak, yani farklı sektörlerden hisselere yatırım yapmak, riski azaltmanın önemli bir yoludur. Ve riskleri dağıtmak şart. Tek bir hisseye yatırım yapmak yerine, portföyünüzü çeşitlendirin. Borsadaki en büyük düşman, genellikle dış faktörler değil, yatırımcının kendi psikolojisidir. Duygusal kararlar vermek yerine, mantıklı düşünmek önemlidir. Panik, ani düşüşlerde yapılan hatalı satışlara yol açabilir. Ve açgözlülük, yüksek riskli yatırımlara girmenize neden olabilir. Uzun vadeli yatırımcılar, piyasadaki dalgalanmalara rağmen planlarına sadık kalanlardır. Sabırlı olmak, uzun vadede başarıya ulaşmanın anahtarıdır. Doğru hisselerle, yani potansiyeli yüksek ve sağlam şirketlere yatırım yaparak, borsa enflasyonun üzerinde getiri elde etme, büyüme potansiyeli sunar. Bu, paranızın değerini korumanın ve artırmanın etkili bir yoludur. Ancak eğitim, strateji ve disiplinli bir yaklaşım, duygusal kontrol olmadan başarıya ulaşmak mümkün değildir. Bu arenada başarılı olmak zordur. Sürekli öğrenmeye ve kendinizi geliştirmeye açık olun. Unutmayın, borsa uzun vadeli bir yolculuktur. Borsada para sabırsızlardan sabırlılara geçer. Sabırlı olun, planınıza sadık kalın ve uzun vadede kazanın. Borsa, doğru stratejilerle yönetildiğinde, portföyünüzde büyüme için önemli bir araçtır ve finansal hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olabilir. Şimdi dijital dünyamızın sınırlarında yepyeni bir finansal evren keşfetmeye hazır mısınız? Gelin, hep birlikte kripto paralara yakından bakalım. Bu sanal varlıklar, geleneksel finansın sınırlarını zorluyor. Bitcoin, bu devrimin öncüsü olarak, Ethereum ve diğer sayısız kripto para birimi, yüksek risk barındırırken, aynı zamanda yüksek getiri potansiyeliyle de dikkatleri üzerine çekmeyi başarıyor. Türkiye'de kripto paralara olan ilgi her geçen gün artıyor. Ancak bu dinamik ve yenilikçi alan, yatırım yapmadan önce ciddi bir bilgi birikimi ve dikkatli bir yaklaşım gerektiriyor. Kripto para yatırımı yapmaya karar verirken, yatırım yapacağınız projenin arkasındaki teknolojiyi, projenin geliştirici ekibini ve projenin temel metriklerini derinlemesine anlamak, başarılı bir yatırım için olmazsa olmazdır. Dijital varlıklarınızı korumak için güvenlik önlemleri almak, varlıklarınızı soğuk cüzdanlarda saklamak ve özel anahtarlarınızı titizlikle korumak, yatırımınızın güvenliği için hayati bir öneme sahiptir. Kripto paralar, yatırım portföyünüzün yalnızca küçük bir bölümünü oluşturmalı ve yalnızca kaybetmeyi göze alabileceğiniz bir miktarla değerlendirilmelidir. Unutmayın, her yatırım bir risk içerir. Kripto piyasasının volatilite oranı oldukça yüksektir. Bu durum, kısa zaman içinde büyük kazançlar elde etme fırsatı sunarken, aynı zamanda önemli kayıplara da yol açabilir. Önümüzdeki yıllarda, özellikle iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altıda, yepyeni projeler ve çığır açan teknolojiler gün yüzüne çıkacak.
Bu dinamik alanda kalıcı başarılar elde etmek için sürekli piyasa araştırması yapmak ve her zaman temkinli adımlar atmak büyük önem taşıyor. Kripto paralar, cesur olduğu kadar hazırlıklı ve bilinçli yatırımcılar için benzersiz bir fırsatlar dünyasının kapılarını aralıyor. Şimdi gayrimenkul, yani toprak ve beton yatırımlarına bakalım. Artan maliyetler ve yüksek fiyatlar, yatırımcıları büyük şehirlerden gelişmekte olan bölgelere yöneltti. Arsa yatırımı, doğru lokasyonda yapıldığında yüksek getiri potansiyeli sunar. Başarı için en kritik faktör, detaylı lokasyon ve imar araştırmasıdır. Kentsel dönüşüm ve artan kira fiyatları, konut yatırımını cazip kılıyor. Doğru araştırma ve lokasyon seçimiyle portföyünüze sağlam bir temel ekleyebilirsiniz. Gayrimenkul, sermaye yoğun ve likiditesi düşük olsa da uzun vadede güvenli bir liman olabilir. iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altıda fırsatlar, büyük şehirlerin çeperlerinde ve yeni gelişen bölgelerde. Sabırlı ve araştırmacı yatırımcılar için gayrimenkul hala güçlü bir seçenektir. Şimdi yatırımın en dinamik alanına, yani kendimize ve dijital varlıklara yatırım yapmaya geçiyoruz. En karlı yatırım, kendi bilgimize ve yeteneklerimize yaptığımız yatırımdır. Girişimcilik artık büyük sermaye gerektirmiyor. Bir bilgisayar ve internetle küresel iş kurmak mümkün. Yapay zeka destekli araçlar, içerik üretimi ve dijital ürünler yeni fırsatlar sunuyor. YouTube gibi platformlar, bilgi ve uzmanlığı gelire dönüştürme imkanı sağlıyor. Dijital varlıklar, bir kere üretildikten sonra pasif gelir kaynağı olabilir. iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altıda dijital ve entelektüel sermaye yatırımları daha da önem kazanacak. Kendinizi eğitmek ve yeni yetenekler kazanmak en tatmin edici yatırım olabilir. Bu yatırımın getirisi sadece para değil, aynı zamanda anlam ve özgürlüktür. Yolculuğumuzun sonuna geldik. Finansal geleceğimizi tasarlarken, her yatırım aracının farklı risk ve potansiyelleri olduğunu unutmayın. Bu videoyu bir ilham kaynağı olarak görün, nihai kararı verecek olan sizsiniz. En iyi rehberiniz, kendi araştırmanız ve risk analizinizdir. Bilgiye yatırım yapın, stratejik ve bilinçli kararlar alın. Geleceği birlikte tasarlamak dileğiyle, hoşça kalın.